Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Hani gece uyandığınızda elinizde birdenbire sabahleyin kına görürseniz bilin ki kına büyüsü yapılmıştır. Bunun birçok sebebi vardır. Ne için yapıldığını hemen bakılıp anlaşılmaz. İşlemlerle anlaşılır ne için yapıldı. Ama bunu bozmak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu yazıyı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Bilginiz olsun, tek yapmanız gereken beni takip etmek. Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yapılmış olan Süryani büyülerinin nasıl bozulduğunu anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra burada görünen yerlere, daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Bu kağıdı nasıl hazırlayacaksınız? Öncelikle telefonun ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdın bilgisayardan çıktısını alın ve dediğim işlemi gerçekleştirin. Her şey yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz olarak bu bakımları sağlıyoruz. Tek şartımız bizi hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeniz. Allah'a emanet olun.